Ben öldüren, ben öldüren diyorum. ha, ben öldüren. Bunu açın, öldüren, dak öldüren ne ki ile kanka? Aç e, o onun online'da bu. Bak kanka hiç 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 kaçırma bak bak. Evet. Ne işte var mı? Ne var? Meşruda yerin dibi Yakacağım promo bakıp size Pablo gibi Keseceğim bileklerimi sansi salvo gibi Yaşadığını, yaşatmadan ölme derler Ben yapayım da yapmasam da yaptı derler Dünyada en büyük yalancılar öğretmenler Depresyona gireceğimi söylemedi göt verenler Anne inan başarmadan ölemezdim Depresyon bir çukur yaşamadan bilemezsin Karanlıkta mumu yaksam bile göremezsin İstediklerimi almadan eve dönemezdim Ferrari'den hızlıyım ben 20'sinde Enzo'dan bile daha hırslıydım ben oğlum Eski dostlarıma kırgınım ben Düştüğüm zaman bir kez olsun arasanız ne olurdu Organize baba 36 dolu Köpek balının yanında piranalar boğulur Tak koluna çanta kıvırt konuşmasam da olur Bilen bilir adam değilsin konuşsam da